Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sefer birlikte Emir'le, yani benim kuzenim, ben Eymen diyeceğim çünkü Eymen kanaldan gitti. Eymen'le birlikte yemek yiyerek sorular çözeceğiz. Burada bir tane adet çıtır tavuk, makarna, o kadar. Şimdi bu ee, ne yapalım? Sadece izleyin diyor.
Hmm.
<laughs>
Şunu şuraya koysana.
Ne? Ha.
Hmm, koy. Bugün acıyla nugget yiyeceğiz.
Nugget mı?
İşte kanat. Çıtır tavuk yani. Tamam, olur mu?
Olur. Ben yemem ama.
Ya.
Yiyemem diyorum, tadını ben tadına baktım, bok gibi.
Bunun. O zaman sadece nugget yiyeceğiz. Nugget topu. Oh.
Sıcak.
Çok sıcak. Aa. Bir dakika.
Ne oldu?
Nereye kaçtı o ağzımdan?
Midemde kaldı.
Hani?
Geçti. Bak. Asmır yapan kişiler nasıl yiyor ya? Kamerayı ağzına sokuyor böyle. Onu babaannem de yapar. Bebe.
Hmm.
Heh.
Benim hatırıma bir kere bunları yiyelim. Lütfen. Tamam mı?
Tamam.
Hmm. <laughs> Hmm. Fazla acıymış.
Baktım.
Yemeyelim. <laughs>
<laughs>
Ama yiyeceğiz. Bu benim mi?
Kime verecek?
Evet. Böyle yapıyorum.
Abart. Şuraya alacaksın. Geçmez ki. Tamam yeter yeter. Oğlum tadı zaten iğrenç.
<laughs> Sizler için yapıyoruz. <laughs> Ye şimdi.
Ya hayır.
Sen de bunu al. Beni seviyorsan hadi. Tamam onunla yap. <laughs> Küçücük. Tamam.
Çok fazla aldım.
<laughs> Yenir ya. Abartma.
Abi. Acısı değil, tadı iğrenç.
<laughs>
<laughs>
Sıçtım.
Aa. Yiyemezsin, imkansız.
Ben mi?
Evet.
Bunu.
Evet.
Ama su içebilirim.
Dur sana su alayım. Al su.
Hmm, bak can can şöyle yapıyormuşum. <laughs>
<laughs> Hadi.
Şunu böleceğim.
Tamam o kadar ya. Hadi ye. Dili yanacak bak.
<laughs>
Ya sok şunu ağzına. Sokmuyor.
Gel ye.
Ya bir yürü git ya.
<laughs> Acı mı?
Çok değil. Hiç değil hatta.
<laughs>
Hiç <laughs> değil Eymen. Ye.
Yedim.
Bu ne Eymen'cim?
Sözümü sürdüm yedim.
Eymen hadi ye ya. Vallahi ye. Dur dur. Dur dur. Ben durdum. Eymen dile geldi. Dile geldi.
Bak.
Ay çok alınca bayağı acıdır.
Ya onu he yersin he yersin ya.
Yiyorum.
Ye lan sıkıyorsan. <laughs>
Zaten bir şey verecek misin?
Ne vereyim?
Vereceğim mi bir şey?
Ne vereyim oğlum?
Telefonunu ver.
Yürü git.
Kanalını ver.
Aa.
Kanalını ver.
Aa. Aa, bunu vereyim misin?
Hı. Kanalını ver hadi. Hadi.
Aa.
Hadi. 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 Yiyorum arkadaşlar. Bakın. Hmm. Hmm.
Eğer yerse abone olacaklar.
Şöyle bir şey. Üç, iki, tamam.
Eğer yerse abone olacaklar.
Üç, iki, bir.
Vallahi öyle. Helal. Hayır hayır dur bir tadına varsaydın. Nasıl bir şey?
O kadar da kötü değil. İyi. Abone oluyorsunuz.
Oo. Arkadaşlar.
Yersin.
Şöyle. Bak. Like atacaksınız.
Bekle bekle bekle.
Üç.
Bekle. Ben de şu kadarlık yiyeceğim.
O.
Ben de böyle bu kadarlık yiyeceğim. Yedi. Hmm. Hmm, şu kadarlık bir şey. Abarttın mı?
Vallahi. Uh! Ah.
Hmm.
Bak Allah Kur'an çarpsın acı ya.
Yiyebilir miyim acaba?
Uh yok. Ben daha yiyemeyeceğim. Makarna ağzımı tatlandırsın bari.
O benim değil mi?
Neyse. Ama hala. Geçti.
Yedim.
Vallahi mi? Bak dille vuruyor. Dille vuruyor. Arkadaşlar dile çok fena vuruyor. Boğaza girmiyor da dile vuruyor.
Sen ben.
Geçti.
Oh, oh.
Oo, boğaza geldi.
Arkadaşlar biz çok kötü olduk.
Aa!
Uf, arkadaşlar biz çok kötü olduk. Ee, videoyu burada bitiriyoruz zaten. Biz şimdi aşağı futbol oynamaya gideceğiz. İnşallah acısı da geçer. Bay bay. Buna like atmayı unutmayın.